Gördün mü?
Ne oldu Ali? Bir yere mi vurdu?
Baba.
Ha baba. Eren. Şuraya geç Erencan. Abin yanına orada.
Atlayacağım mı?
Yok, oradan böyle gel.
Dur ben atlayacağım.
Atla hadi bakalım.
Bir. Dur burada atlayayım. Bir. İki.
Göbeğin üstüne. Eğil biraz, biraz eğil.
Bir.
Evet. <laughs> Oğlum çırpınsana, niye kalkıyorsun hemen? Kulaç at böyle demek ki gibi git suyun altından. Evet, çok güzel. <laughs> Ha öyle git işte Eren. Öyle ayağını çırparak git. Buradan atla bak bak. Buradan böyle git. Ali ne yapıyorsun oğlum?
İyi çok suyla.
Oyuna bakalım. Eren, Eren el salla Eren. Böyle yap Eren.
Amca bak bak. Amca ben buradan ne- nereye kadar atlarım amca?
Eren baba. Böyle yap Eren baba.
Amca ben buradan nereye kadar atlarım?
Bir yap, görmedim ben, görmedim, görmedim. Ya hayır, görünmüyor ki. Çıkıyorsun ya böyle bak, elini birleştir böyle.
Amca bak.
Böyle kapat elini ha. Ha. Sen de yap.
Tamam bak bak. Hadi.
Sen de atla. Öyle değil Eren ya.
Tamam yapsana.
Karnının üstüne, karnının üstüne eğil. Evet. Evet. Atlasana oğlum.
Ayağınız kayar.
Ha.
Yok ben oturma. Ablacığım çok iyi. Anne buradan. Aa yandı.
Sıcak mı?
Yandı öyle.
Oraya ellemeyin, orası sıcak su, eliniz yanar.
Elleme, sıcak.
Oradan su geliyor bak, ona dokunma.
Bakayım çok mu?
Tamam tamam, suya sok elini, suya sok. İçerideki suya sok.
Şu suya mı ellemiştin?
Ha, akıyor oradan bak, onu elleme. Oradan sıcak su geliyor devamlı.
Yanında birazcık dinlen.
Neyse olur olur. <laughs>
Tamam, bu deneme oldu, tamam mı?
Anne oturabiliyorsun.
Bak onları ellemiyoruz, tamam mı? Öğrenmiş olduk. Hadi.
Burası soğuk.
Geç otur kardeşin yanına.
Gel burada soğuk akıyor, oraya tut. Bak şuraya tut elini. Elini tut, iyileşsin. Evet.
Evet bak burası soğuk ama. Burası hafif bir soğuk. Burası Evet burada merdiven gibi bir şey var.
Orası biraz bir tık daha derin değil mi orası?
Burası.
O
Hafif bir soğuk.
Abi havlu isterse Eren'e verirsin.
daha oraya koy oraya.
Aa buradan
Anne. Oturdum. Devamlı. Uy.
Aksa nereye?
Anne ağzıma değiyor bu su. Hayır ağzına değil.